Aç ekran kaydını. Başlatayım.
Başlat maç. Merhaba arkadaşlar.
Match found.
Meriç çizgi gözaltına alınmış. Maymun satıyor diye.
Duydum duydum. Maymun satıyor diye değil kanka, yasak yani. O maymunu ev şey yapmak, beslemek vahşi hayvan olduğu için yasak gibi bir şeymiş. O da üç tane mi ne e, hani yakalanmasına rağmen üçüncü maymunu şey yapmış.
Selamünaleyküm.
O yüzden öyle diyorlar, bilmiyorum.
Hmm.
Aleykümselam. Sürpriz yaparım mı? Efsanelik değildim ya.
iki bin şey üç bin seksen ile iki bin seksen Ti arasında yüzde otuzluk bir güç farkı var.
Yani.
Yani daha güçlü yüzde otuz.
Tamam yani daha mı iyi olması gerekiyordu anlamadım.
Anlamıyorum. R T X üç bin seksen iki bin seksen Ti'den daha güçlü.
Olması o gereken o değil mi zaten amına koyayım?
E tamam, ben de bilgiyi söyledim sana.
Yeni çıkan bir şey. E. He tamam iyi de kanka ne bileyim hani yüzde otuza değiyor muymuş aradaki fiyat farkına?
Kanka arada çok bir fiyat farkı yok ki.
O zaman üç bin seksen daha iyi. Amına koyayım daha demin oynadık bunu ya.
Raise. Freundin. If I see even a gyro out of place, I'm locking you out of my lab.
<laughs> Bak bak.
My poor sentry bot.
Bak bak. <laughs> Ne güzel sallıyor sana amına koyayım.
Hı?
Ne güzel salladı sana.
Gel buraya gel. Gel gel, seninle bir şey yapacağız gel.
Siktir git.
Turret out.
Siktir git. Yakalayamazsın ki. Hadi siktir git şimdi. Beyler B'de arka tarafta var.
Okay.
Tamam.
Oo.
Careful. Careful. Ah, oh.
Bekle biraz dur.
Swarm grenade.
Hadi bakayım. Hala ikisi orada, ikisi orada hala. Ben sola bakıyorum. Kanka içinde adam var oranın.
One enemy remaining.
<laughs> Kanka hala orada, hala orada. Helal. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere KillJoy böyle oynanır. <laughs>
Seni çekmiyordu kimse.
E sen ölmemiş miydin?
Hayır.
Aga be. Neyse kanka, en azından üstte gözükür. Neyse yani en azından üstte gördüler babacım.
On my way.
Tamam oğlum yeter.
Ee, Omen, Omen mid bak kanka. Omen mid bak kanka. Midimiz boş. A'ya ok geldi, görüş oku. A dönebilirler.
Ciao.
A, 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 A.
Bomb buddy out.
A'lar.
Too slow.
Bir tane daha.
Short varsa arkalıyor.
One enemy remaining.
Bomba gelin abi, kapanın. Ama o olmadı. Ona silah vermeyin.
They're reloading.
Nerede silah?
Ares Ares yerde. Kanka Ares'imi geri verir misin?
Ha, adam almış, tamam.
Sova.
Vermezse çok şey yapma, bende para var.
Verdim.
Tamam, sıkıntı yok. Kanka ilk el çok güzel oynamadım mı?
Ben nasıl oynadım ama daha yeni?
Efsaneydi. Bak hadi bir el bir ele taşıyor sırayla.
Time for a field test.
Kime denk gelirse.
Alarm bot out.
Middeler.
Tamam, fazla piklemeyin beyler. Wow. O zaman diğerleri de içeride kanka. Hadi be, değil.
Bomb buddy out.
Okey okey. Fazla pushlamayın bence. Gelmek zorundalar ya.
<laughs>
Sola bakıyorum ben.
Ben de sağa bakıyorum.
Get out of
One enemy remaining.
Prefire denedim bilerek. Dikkat edin, biri çıktı ama başka
yüz beş vurdum.
Helal.
Revealing area.
E denedim.
Why are they so determined to die?
Kanka derecesiz de böyle şey böyle iniyorum, dereceyle gelince sıçıyorum ya. Anasını sikeyim ya. Ben baskı altında yapamıyorum bir şey, biliyorsun değil mi?
Yapacak bir şey yok.
Kanka işte baskı altında sıkıntı. Yoksa ha, anasını sikeyim var ya.
Alarm bot out.
Bu sefer kırsınlar beyler şeyi, alarm botunu biraz sonra çalıştıracağım.
They don't have a chance.
Tamam.
Ki göte gelsinler. Okey, süper süper. Mid de var.
Mid tutuyor biri.
Here comes Satchel out.
Tamam, efsanesiniz.
My ult's not.
A tarafında var. Aynen. Abi ikisi de A tarafında, ikisi de A tarafında.
seksen yedi abi.
A tarafında ikisi de.
Mid var abi.
Burada değil mi?
One enemy remaining.
O da burada.
Doğru bilmişim.
Helal.
Tamam.
doksan üç vurdum.
Hadi abi. So
Uzundan dönüyor büyük ihtimalle.
Base tarafından dönüyor Ali.
Kanka bomba var, o yüzden şey yapmayacağım. Riske atmayacağım.
Hı hı.
Sova yavaş.
Tuzaklara bakayım da öyle gideyim. Kanka daha girmedi.
Last player standing.
Bitti.
Bitti bitti.
Bitti mi hala okey.
Aynen.
thirty seconds left.
Hadi lan git bombayı otur. Kaçar vurdunuz?
Helal oğluma.
Hey. Helal.
Eyvallah eyvallah.
You can trust my bots. They only malfunctioned that one time, and
Kanka otuz bir kalkan var.
Mid'de mi lan?
Alıp almamak arasında çok kararsız kaldım.
can I get a drop?
Bana alsana, bana alsana, bana silah alsana, bana silah.
Thanks.
Kanka önceden parasız kaldığımda söyle, millet isterse yanlışlıkla millete falan almayayım.
Placing alarm bot.
Let's make some chaos.
Mid var abi. Top mid yok.
Here.
Ahmet tutuyor biri. Base tarafı.
Ee, B garaj var.
Fire in the hole!
O roket yiyeceğim. Anasını sikeyim, roket attı öyle öldüm ya.
Top mid var, top mid.
B'ye gidecekler büyük ihtimal top mid'den. Özgür sağın olabilir.
Kanka mid de vardı en son ya.
Gir, girdiler kanka büyük ihtimalle.
Aynen.
Sova shift'te.
Orospu çocuğu roket attı öyle öldüm ya.
Spike planted.
Oradan nasıl girecek ki?
Kır o kapı.
Revealing area.
City var bence.
Last player standing. One enemy remaining.
Arkalamış market market.
Market.
Last market. Helal be.
Helal oğlum, git çöz.
Adamsın.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? <laughs> Adam şekile başvurdu beyler.
Aynen.
Güzel.
Tamam yeter yeter, şımarma. Tamam çöz çöz. <laughs> Abi inanılmaz ya.
Adamsın abi.
Oğlum ne güzel yedi sıfır sıfır gidecektim. James Bond olacaktım. Orospu çocuğu roket attı kafama. Hayır tek roket öldürürler
Ben yine
Helal helal.
zaten.
İyi oynuyorsun helal.
Yok kanka şey oldum ya. sıfır sıfır yedi görmek istiyordum. Göremedim.
<laughs> Olsun. Ben A tutuyorum.
Placing alarm bot. Watching here.
Özgür kayıttasın değil mi?
Top mid boş abi.
Evet.
Tamam. Aa benim ben bir donor hareket edeceğim, haberin olsun.
Joke's over! You're dead!
Helal.
A B B.
Top mid top mid top mid.
<laughs>
Abi sıyırdı ya.
Nowhere to run!
One enemy remaining.
Helal. B arkası olabilir.
Ay tek kafa attı ya.
Ama dedim B arkası olur diye.
İbne ya.
Shock dart.
İçerisine dikkat.
Şok dart atsana abi.
Kanka ben A'ya gidiyorum çaktırmadan. Bomba bomba. Bomba nerede biliyor musun?
Orada orada Ali.
Okey okey okey, bomba oradaymış. Tekrar taret kuracağım şimdi ipneliğine, izle.
thirty seconds left.
Şok atsana abi sonra.
Turret out.
Ben de buraya push çıkacağım.
Geldi Ali.
Dememe kalmadı, adam çıkıyor.
Last player standing.
Ölme.
Oha oğlum.
on saniye hadi lan. Ulti atsan Ali.
Kanka dur.
Kuracak.
Ten seconds left.
Geçti mi?
Daha girmedim ya.
Bence dönmeye çalışıyor.
İmkanı yok.
Kurmayacak, kurmayacak.
Evet.
Göstermem ki.
Turrets destroyed.
Helal.
Sırf üç tane asistim olduğu için senden yukarıdayım.
Evet, ben daha az öldüğüm için şey olmuyor. Etki et, et, etmiyor o kadar, konuşamadım amına koyayım.
Alarm bot out.
Kanka eğer şu bombayı şu kanonun arkasına sokarsan var ya, dünyanın en mutlu insanı olacağım. Olmadım. Olmadım.
Nasıl anlamadım doğru düzgün.
<laughs> O C'ler var ya kanka, kanonun arkasına gidiyor bazen bak olup kıramıyorlar. Oha oha. Vur oğlum.
Satchel out. Satchel out.
Smoke'ladım.
Get out of my way.
Helal.
Go get him.
Onun, onun gaza geldi, koşuyor. Base dön biraz.
One enemy remaining. Flawless.
Hadi bakayım.
Lan adam gösterseydiniz ya.
Watch out for creatures.
Ben de oynayacağım. Para vermedim ama olsun.
Hard to move after that.
C S'de eskiden öyle denirdi lan. Ben de para verdim, ben de oynayacağım derlerdi. Aynen.
<laughs>
Gözümden bir damla yaş. Kanka bak yan yattı, gördün mü? <laughs> Az daha giriyordu.
Anladım.
Ağlar abi.
Onun sen niye istemedin kanka? Para da varmış. Şey de almamışsın kalkan.
İki kişi var orada.
C C C C. Şey B diyorum, C amına. Alarm botu kırıldı. B arkası var.
KillJoy yavaş çık abi.
Efendim?
Tam karşına çıkacak abi.
A W P olabilir. Sola yakın kanka, sen sağa bak.
One enemy remaining.
Bomb buddy out.
Kanka orada. Tarıyorum. Helal.
Hey, guys.
Woohoo!
Helal.
A W P'si var mıymış? Bilerek piklemedim A W P'si vardır diye.
Yok kanka, fantomu var.
Yok kanka. Kanka kaç eldir adam vuramıyorum. Beni daha <laughs> geçmediler.
Kanka burada ne kadar alırsak o kadar iyi. Ben diğer zaman iş yapamıyorum. Tamam geri çekil Özgür, geri çekil.
Beyler abi herhalde.
Yetmiyor ki buradan ulti.
Ali kapıyı kapat.
Sen ben dışarıdayım kanka.
Top mid'de seksen yedi abi.
Geliyor. Roket atacak.
Hayır ya.
Helal.
One enemy remaining.
Orospu çocuğu ya.
Gördün Ali.
Ah güzel altı vurdum.
Nerede abi?
Abi B'de pazar şeyin önündeydi. Bu e, kapıyı kapatma yerinin önünde.
Spike var spike.
yüz on altı vurdum. Ananı boz kanka, niye bozmuyor?
Player standing.
Fight arkası abi.
Bastım oğlum ya. Evet.
Kanka geçerken yiyecek büyük bir ihtimal ama yine de dikkatli ol.
thirty seconds left.
Yok mu?
Revealing area.
Helal oğlum.
Helal olsun be.
A P'si vardı abi. Da çok uzakta galiba.
Değiştirmiştir, değiştirmiştir ta oradayken. Aynen.
Bir de yeniyim diyor bak.
Mid'deyim ben.
Kim yeniymiş kanka?
Oğlum yeniyim diye önümdeki adamdan vurmayayım yani.
Doğru, doğru.
O kadar kötü de oynamıyorsun.
Doğru.
Yani sabah on gibi baş- başladım işte oynamaya.
Kafi kafi kanka.
İyi hadi elin alışır. Elin alışır.
Kanka taktik hatası yapmazsan bu oyunda, aptallık yapmazsan oynarsın.
Top mid bir.
Arkadaki kapıyı kapatıverem gel.
Onu sen kapatacaksan kapat kanka, o bulur yolunu kaçar.
Burası var, A arkası.
Aa, aa, aa. Ulti atayım mı? Boşa gidecek yoksa.
Sova var.
Lan ben vuracaktım ya onu.
One enemy remaining.
Lan onu da ben vuracaktım ya.
Sorry. <laughs>
Senin orada Sova var.
Şaka şaka, bir şey olmaz.
Gelemez. gelemez.
Kapıyı kırdınız mı?
Çok uzak.
Benim bota bir takılsa var ya ne gülerim. Helal. on sıfır oğlum, bunlar niye hala F F vermiyor?
Bilmiyorum.
What do you say, drone?
Hadi on iki sıfır. Hadi on iki sıfır.
Karşıdaki Phoenix bir vurmuş.
Placing sentry.
Şaka değil yani, harbi bir vurmuş.
Alarm bot out.
Bu arada
A A A A A A A.
A boş bir dolu. Koş.
Kalabalık.
Geldim ya buna.
Ben sağ atıyorum.
Enemy spotted.
Kanka B'ye girdi birisi. Birisi B'ye girdi.
Biri daha gitti.
Silah değiştirdi abi.
Diğeri de solunda hemen.
Spike planted.
B'de B'de. Siz onu alırsınız. O tek kişi oyalamaya gelmiş.
A'da, A'da.
Sessiz Ali. Ali sessiz.
Bomba B'de. Ben diğer tarafa gidiyorum, ses yapacağım.
Joke's over. You're dead.
Kapı da açık. Kanka şeyin orada. Kapı kapatma şeysinin. Tamam, ultisi bitti kanka. Giriş buradan.
One enemy remaining.
Ya.
Tamam, içeride o büyük ihtimalle.
Revealing area. Reloading.
Helal.
Bana versene. Bana versene.
Kızlar. Çöz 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 hızlı çöz. Ananı avradını sikeyim.
Turret out.
Aaaa, çöz. Oh.
I love explosions.
Kanka sıfırdan almasınlar diye ya. Hani on iki on iki olsun diye.
Last round in the half.
seksen sekiz bir saniye.
Abilities. Don't waste your firepower.
Kaç?
Bir saniyeden az kanka. Yok kanka öyle değil benim bildiğim. O sıfır virgül seksen sekiz ya kanka, yüz olduğunda bir saniye öyle oluyor, öyle düşün.
Aynen. Bir saniye gibi. Yakın. Dur geçme.
Yok kanka o sana takılmaz, merak etme.
Get out of my way.
Kandırdım.
Aa yoklar galiba.
Bomb buddy out.
B'ye flash geldi.
Maaş orta.
Solda.
Flash attı biri.
Vardı burada. Orta üstte var.
Ya öyle çıkartırlar yerinden. Mal amına koyayım. Ultiyi bana attı, boşa gitti. İzle şimdi.
yüz yirmi yedi vurdum.
Gördüm.
Abi girdi site girdi. Ben drone'dayken girdi ya.
A mı?
Aha A girdi sadece Phoenix girdi abi.
Bas üstüne o zaman onun. Bas üstüne solda. Ama solda dedim.
Last player standing.
Abi gör körüm ben ya.
Ama solda dedim ben sana.
Bir tane midde var.
O.
Ah, turret down. Alarm bot down. One down.
Helal, bir daha var.
One enemy remaining.
Ali hadi.
Adamsın.
Market.
Diğeri nerede?
Helal. Hadi.
Gösterme, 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 gösterme. Bakıyor kanka, bakıyor.
Bir anda.
<laughs> C S almış geldi.
thirty seconds left.
Zıplayarak çıksana.
Emin misin?
Hı hı.
Çık abi.
Bak on iki on iki sıfır olmayacak yoksa.
Döndü bence, A döndü.
Bence o var ya midde falan bekliyor orası.
Olabilir.
Olabilir. Doğru.
A kurdu bu arada. B kurdu.
Yo bak dedim ben sana.
<gasps>
Adam şifre şifreye girmiş ya.
Spike planted.
Taret.
Hayır be.
Olsun nice.
Anne ya, anne ya, yüz sekiz ya.
Olsun.
Oğlum on iki sıfır yapacaktım ya.
Switching sides.
Helal helal.
Oğlum vurmadınız lan, yüz sekiz lan, içime oturdu.
O adama var ya, mermim yanından geçti böyle. Kulağını
Harbi kanka gördüm gördüm. Ya mouse'um değişti kanka, alışamadım yeni mouse'a da. Elim kayıyor bazen, böyle sıçıyorum.
Shift'le girelim abi.
Oo ben uçuyorum baba, bir dakika dur. Ping girip çıktı.
Keep them cornered.
Görüş atayım mı?
Yo yo atma.
Anladılar kanka.
can kaldı amına koyayım.
Ya bu orospu çocuğu büyü yapmış, benim mermiler bundan sekiyor.
Reloading.
Aa.
Reloading.
A
yirmi bir yedi. Jet yirmi bir yedi.
No more.
Helal.
Short'ta abi.
One enemy remaining.
Helal.
Short mu? Nerede orada?
Gidin spike kurun. B'ye spike kurun.
A'da.
Kanka A'da o gösterdiğim yerde gördüm kafasını. Sen git kur direkt, ben kapıyı kapatacağım.
Sizden gelecek kesin ya.
Sanırım evet.
Placing sentry.
Revealing area.
Güzel oldu.
C T geldi.
Turret destroyed.
Çıkma Ali, Ali çıkma.
Last player standing.
Alır.
Sana geliyor abi.
Aşağı indi sana.
Alamaz ya, kaç
Çık.
Alamaz alamaz. Save save.
Aa, keşke gitseydim.
Abi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oh, They're desperate.
Match point.
Olsaydı hayvan gibi para harcanırdı. Para yok.
Ya kanka şimdi çeksek bir dert, çekmesek bir dert.
Aynen.
Aynen.
Çekiyor muyuz? iki üç kişi çekmiş. Hatta diğeri de şey yapmış. Şerif yapmış. Full kalkan.
Short boş abi.
Ben takılıyorum kanka ona göre.
Enemy spotted.
Alın onları.
Reloading.
Short.
Ya yetmiş on sekiz vurdum be, arkası açıldı.
Enemy down.
Bir tane daha.
One enemy remaining.
Helal.
Tamam başka yok. Yardır abi.
Elinize sağlık be.
Elinize sağlık, harikaydı.
Attackers win.
Today is not our day to die.
Çok kolaydı.
Şu an, şu an deşarj oldum, deşarj. Anasını avradını sikeyim. Deşarj oldum böyle. Mermilerimin son, son ele kadar kanka kodum çok güzeldi. Mermiler tam istediğim yere gitti ya. Of. Video, videoyu bir şey yapsana, kaydetsene direkt.
Tamam.